Hülya?
Bakıyorum Nazan Hanım.
Kim geldi?
Tevfik Bey geldiler.
Nereye?
Mutfağa. Yemeklere bakacağım.
Çocuklar gelmeden seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Özür dileyeceksen hiç yorulma Tevfik. Daha sinirim geçmedi.
Öyle bir niyetim yok. Ben başka bir şey söyleyecektim.
Neymiş o?
Boşanmak istiyorum. Bunları imzalarsak iş dallanıp budaklanmadan hızlıca hallolur.
Ben de kocam işe gidiyor, ailesini geçindirmek için para kazanıyor sanıyordum. Meğer avukatıyla kuyumu kazıyormuş.
Lütfen olayı bu kadar abartma. Evliliğimiz zaten bitmişti. Bu kağıtlar sadece formalite.
Sen ne diyorsun Tevfik? Benim evliliğimi bitirmeye hiç niyetim yok.
Mal varlığını eşit bölüşeceğiz. İtiraz edersen avukat masrafları, dava süreci hem bizi yıpratacak hem de bütçelerimizi.
Ah, sanki tarla bağışlıyor. Tabii ki mal varlığını eşit bölüşeceğiz.
Seninle evlendiğimde hiçbir şeyin yoktu. Hayatın boyunca da çalışmadın.
Nankör. Ben senin için neler yaptım. Sen başarılı bir iş adamı ol diye ben ne fedakarlıklarda bulundum. Şimdi de karşıma geçmiş bana bunları mı söylüyorsun?
Sakin ol, bağırma.
Sen bana ne yapıp yapamayacağımı söyleyemezsin. Boşanmıyorum.
Şu anda hiç mantıklı düşünmüyorsun.
Ben mi düşünmüyorum? Sen kendine bak. Ha tabii. Boşanıp o şırfıntıyla beraber olmayı hayal ediyorsun değil mi? Buna asla izin vermeyeceğim Tevfik. Asla.
Bu konunun kimseyle alakası yok.
Tabii. Sen bunu benim küllahıma anlat.
Bu yaptığına çok pişman olacaksın.
Ne haber baba? Bugün işe gitmedin mi?
Defne hadi sen içeri geç.
Ne oluyor ya?
Babamla bir şey konuşacağım. Hadi Defne.
Baba bu bavul ne? Nereye gidiyorsun? Yine mi iş seyahati?
Buyur. Çocuklara da söyle bana söylediğini.
Ya ne oluyor ya? Yine mi kavga ettiniz? Anne?
Bilmiyorum kızım. Babana sor. Bizimle mutsuz olan o. Boşanmak istiyor. Sizi terk ediyor. Arkasına bile bakmadan çekip gidiyor işte.
Nasıl ya?
Çocuklar, bakın bu konular böyle ayaküstü konuşulmaz. Yarın üçümüz yemeğe çıkalım. Ben size orada her şeyi anlatırım.
Ya ne demek boşanmak ya? Ya nasıl yaparsınız siz bize bunu? İkinizden de nefret ediyorum.
Baba, annem doğru mu söylüyor?
Evet oğlum. Boşanmak istiyorum. Boşanacağız. Ama sizi asla terk etmeyeceğim. Siz benim canımsınız. Şimdilik bir otele çıkıyorum. Ama en kısa zamanda bir ev tutacağım. Odanız olacak. Beni istediğiniz zaman ziyarete gelebileceksiniz.
Asistanın da cici anneleri olacak değil mi? Onu da söylesene çocuğa.
Nazan, çirkinleşme lütfen. Mutsuzum. Bu evlilik çoktan bitmişti.
Defol. Köpek gibi pişman olacaksın. Geri dönmek isteyeceksin ama bu kapı sana bir daha açılmayacak. Asla. Çocuklarını da görmeyeceksin. Defol.
Anne. İyi misin?
Evet. İyiyim.